Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Iğdır'dan sesleniyoruz. Sektöründe öncü bir firmaya, Yılmaz Perde'ye konuk olduk ve yanımızda firma sahibimiz Yılmaz Bey bulunmakta. Merhabalar Yılmaz Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz.
Biz ilk önce Yılmaz Bey'i tanımak istiyoruz. Kimdir ve kaç yıldan itibaren bu sektörde hizmet vermektedir?
Bu sektörde 1980 başlangıç tarihim. 90'dan itibaren vergi levhamı aldım.
Evet.
Esnaflığa atandım.
Hı hı. Peki Yılmaz Perde tam olarak hangi tarihte kuruldu ve vermiş olduğu hizmetler nelerdir?
Yılmaz Perde kuruluş tarihi 96, en son ikinci aşamada ilkten Gözde'ydi. Sonra Yılmaz'a çevirdik.
Evet.
İsmimizi koyduk.
Ama tecrübemiz 1980 itibaren ama Yılmaz Perde ismi 1996'da gerçekleşti.
80 itibariyle geliyor. Evet.
Peki burada vermiş olduğunuz hizmet nelerdir? Hangi ürün yelpazelerini müşterimize sunuyoruz?
Perde üzerine hizmet veriyoruz. Tül perde, bürode, jakar tarzında stor, zebra, dikey, jaluzi, perdenin tüm kapsamı.
Hı hı. Evet. Perde denince akla gelen A'dan Z'ye bütün hizmet gerçekleşiyor.
Evet.
Ayrıca gördüğünüz gibi ev tekstilde bulunmakta sanırım.
Evet.
Hani masa örtüleri, yatak üstü örtüleri vesaire.
Bulunmakta kısmen. Evet.
Peki hangi markalarla çalışmaktasınız? Hangi markaları sunuyorsunuz?
Vinaldi, Brillant, Tats, Perfore
Gibi sektörde çok başarılı firmalarla, kaliteli firmalarla çalışıyorsunuz anladığımız kadarıyla.
sektörlerle çalışım. Evet. Çalışıyoruz. Bayiliğimiz adı altında.
Evet. Peki bu hizmetiniz, bu güzel kaliteli hizmet, bu muhteşem hizmet. Çünkü ürünlerimize baktığımız zaman hani Iğdır'da çok farklı bir ürün yelpazesi sunuyorsunuz. Sadece Iğdır için mi geçerli yoksa yakın lokasyondaki ilçelere ve illere de ulaşım sağlayabiliyor musunuz?
Yakın illerde gelenler, talep edenler oluyor. Ama biz talebi karşılıyoruz.
Evet.
Ulaşım yok bizde. Yani biz kendi gidip ölçü, işte montajını yapamıyoruz.
Evet, almıyorsunuz ama onlar size bir sipariş verdiğinde belli ölçülerle size bir talep bulunduğunda sanırım burada hazırlayıp kargoyla Türkiye'nin 80 biline de gönderebiliyorsunuz.
Evet. Gönderiyoruz. Evet.
Bu konuda sıkıntımız yok.
Gönderebiliriz. Yok.
Sadece birebir servisimiz yok ama telefonla gelen talepleri karşılayabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Karşılayabiliriz.
Peki biraz da ileri yönelik hedef ve projelerinize değinmek istiyorum. İleride Yılmaz Perde'yi ne gibi gelişmeler beklemektedir?
İleride hayallerimiz var. Mobilya, halı ve perde ile beraber bütünleştirmek. Hayalimiz, idealimiz ama tabii ki nasip kısmet.
Hı hı. Zamanı gelirse Yaman,
Zamanı gelirse büyük bir mekan ve en güzelinden tam hizmeti verebilmek.
evet. Yani anladığım kadarıyla şöyle olacak. Mobilyası, halısı, perdesi bir kombin olarak, örnek veriyorum 5-6 kombin üzerine avizesine kadar, belki süs eşyalarına kadar siz direkt bir odayı komple teslim etmiş olacaksınız.
Evet. Avizesi tam, evet. Evet. Tam konsept. Evet.
Yani buraya gelen kişiler beyaz eşya hariç bütün ev eşyasını buradan tamamlayıp çıkabilecekler.
Alabilecekler. Evet.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize, özellikle yıllardır sizi tercih eden müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Bilinçli bir şekilde alışveriş yapmak.
Yani müşteriyi, tüketiciyi bilinçlendirmek istiyorsunuz.
Ne alacağını, evet. Evet, bilinçlendirmek.
Ne alacağını, nasıl kullanacağını bu konu hakkında bilgi vermeyi de hedefliyorsunuz.
Evet. Yıllardan beri hep veriyoruz bunu, yeterli gelmiyor.
Evet.
Daha çok herhalde bir patentli halde mi anlatmak gerekiyor bilmiyorum ama
<laughs> Belki de bir eğitim gerekiyor. Komple böyle toplu bir eğitim.
biraz, evet.
Yani şunu demek istiyorsunuz. Bir ürün alındığı zaman ne şekilde kullanılmalı, ne şekilde tasarlanmalı, hangi kumaşla hangi kumaş birbirine yakışmalı olduğunu anlatmak istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu konu hakkında bilgilendirmek istiyorsunuz.
Evet. Evet, bilgilendirmek istiyorum.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sizin efendim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici Iğdır'da sektöründe öncü ve kaliteli bir firmaya yani Yılmaz Perde'ye konuk olduk. Şimdi söz merkez stüdyolarında.